Evet, herkese merhaba. Düzlem geometriden teoremler vermeye devam ediyoruz. Bugün çemberle ilgili teorem vereceğiz. Bu videodan itibaren biraz çemberlerle ilgili temel teoremler vereceğiz. Tabii çemberle ilgili temel kavramları vermeyeceğiz. İşte çemberin tanımı, çap, kiriş gibi bunlar temel kavramlar. Bu kavramları teoremleri verirken tekrar bahsedeceğiz ama ayrıca onlardan bahsetmeyeceğiz. Şimdi ilk olarak yarıçap ile kiriş arasındaki bir ilişkiyi vereceğiz. Şöyle bir teorem. Çemberde bir kirişi dik olarak kesen yarıçap kirişi iki eş parçaya ayırır. Evet, şimdi bir çember önce çizelim. Bunun için şunu yapalım. Şimdi ne söylüyoruz? Şöyle, şimdi diyelim ki şöyle bir çemberimiz var. Çemberimizin işte diyelim ki şurayı birleştiren kirişi gözümüze alalım. Şimdi merkezimiz şu olsun. Şimdi merkezden işte indirilen yarıçapı çizelim. Şunu çizdik. Şimdi iddiamız şu, diyoruz ki şununla şu eşittir. İddiamız bu. Yani bunu göstereceğiz. Şimdi bunu gösterelim.
Evet, bunu tekrar çizelim. Şöyle biraz da büyük çizeyim burada. Şimdi kirişimiz şu. Merkezimiz yine bura olsun. Merkeze G, M diyelim. Dolayısıyla buradan buraya bir dikme indirelim. Bu aynı zamanda yarıçap gördüğünüz gibi. Şu M'yi sileyim. Şimdilik. Evet. Şimdi bu merkezden bu kirişi birleştiren şöyle doğrular çizelim. Bu aynı zamanda gördüğünüz gibi çemberin yarıçapı. Çünkü yarıçap dediğimiz bu merkezden geçen bu doğru parçası. Aynı şekilde şurayı birleştirelim bakın. Şöyle. Şimdi isimlendirelim. Buraya M demiştik. Burası N, burası da M, N, P olsun bura. Şimdi şurası dik. Bunu biliyoruz. O zaman burası da dik. Şimdi bakın şununla şu eşit. Çünkü yarıçap. O zaman ne oldu? Bakın şunlar da aynı oldu. Şimdi tabii bu açıları kullanmayacağız ama şunları gözüne alalım. Şimdi bir kere NM ile MP eşit. Ve şurası diyelim ki NPR olsun şurada. Burada R olsun. Şimdi R'nin ölçüsü 90 derece. Şimdi dolayısıyla bunlar dik üçgen. Şimdi bakın şu da ortak bakın. Çünkü bu ortak. Şöyle iki tane şey diyeyim. Yani MR ile MR de birbirine eşit. Çünkü ortak. Böylece Pisagor teoreminden şimdi o zaman ne olur? Bakın şu kenar da aynı çıkar. Kenar, kenar, kenar aksiyomu elde edilir. Ne olur o zaman? Yani bu M, N, R ile M, R, P eş üçgendir. Eş üçgense o zaman bu da aynıdır. Bakın bununla bu birbirine eşittir. Zaten biz bunu elde ettikten sonra gerçi eş üçgen olduğunu söyledik. Her durumda da bu iki ayrı iki eş parçanın, iki parçanın eş olduğunu bu şekilde görmüş olduk.